Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün güzel bir konuyla, sizden gelen bir soruyla devam etmek istiyorum. Bir arkadaşımız sormuş. Hemen o soruyu okuyayım isterseniz size. Hocam iyi akşamlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki videolarınız gerçekten çok öğretici ve pratik. Çok teşekkürler bu yorum için. Çok faydalandım. Size paylaştığınız değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Benim öğrenmek istediğim şey biraz istatistik kısmına girebilir mi bilmiyorum. Sizin için uygun olursa çalışmalarımızı nasıl dizayn etmemiz gerektiği konusunda da video yapar mısınız? Benim elimde verilerim var. Elinde verileri varmış arkadaşlar. Ama tam olarak çalışma dizaynını kafamda oturtamıyorum. Bu konuda da sizin için uygun olursa bilgi verirseniz sevinirim demiş arkadaşımız. Evet arkadaşlar, soruyu duydunuz. İstiyorsanız bu sorudan muzdarip olan arkadaşlar varsa gelin bu konu üzerinde birazcık konuşalım. Arkadaşlar şimdi arkadaşımızın sorusuna gelelim. Şimdi diyor ki soruda verilerim var fakat ne yapacağımı bilmiyorum. Bunu nasıl dizayn ediyorsunuz? İstatistikle ilgili midir? Arkadaşlar şunu söyleyeyim ilk önce. Bu sorunun istatistikle ilgisi var ama çok değil. Asıl önemli olan burada dizayn konusu. Siz yani verileri toplamışsınız. Şu anda onu anlıyorum. Elimde veriler var diyor ama şimdi benim kafamda 1000 tane soru oluştu. Neden bu veriler elinizde var? Niçin bu verileri topladınız? Yani başta niçin sorusuna cevap vermeden veri toplamak zaten yanlış. Böyle bir şey yaptıysanız yanlış yapmışsınızdır. Çünkü öyle bir hata yaparsınız ki düşünsenize 1000 kişiden veri toplamışsınızdır. Ama eğer iyi dizayn etmediyseniz çalışmanızı, çalışmanın sonunda istatistik yaparken aa şu soruyu da sorsaydık keşke. Keşke şunu da koysaydık dediğiniz zaman olay bitmiştir yani. En başa döneceksiniz. Design dediğimiz şey en başta yapılır arkadaşlar. Öyle sonradan dizayn yapamazsınız. Sonradan istatistik yapamazsınız. Her şeyi başta düşünmeniz lazım. Bakın bu videoları yapıyorum ben. Bu videoları yapmamın aslında en büyük amacı, bak en büyük amacı, genel amacı proje tabanlı yaşamayı öğrenmek. Proje tabanlı yaşamayı öğrenirseniz eğer kaliteli çalışmalar yapabilirsiniz. Bu benim en büyük amacım. Yani bu videoları izledikten sonra eğer proje konusunda kafanızda ya da proje yazma konusunda kafanızda bir şeyler canlanıyorsa doğru bir şey yapıyorum demektir. Amacıma ulaşıyorum demektir.
Şimdi baktığım zaman bu soru bir defa benim videoları çok iyi izlemediğini gösteriyor. Sana tavsiyem, arkadaşın ismini bilmiyorum. İlk önce videolarımı, özellikle proje yazma konusuyla ilgili videolarımı, işte özgün değeri olsun, yapılabilirlik, yaygın etki, yöntem, bunların hepsini izlemeni tavsiye ederim. Hatta uzun videolar biliyorsunuz, kanala üye olduğunuz zaman katıl butonuyla çok daha detaylı anlatıyorum. Formlar üzerinden anlatıyorum. TÜBİTAK formlarından üzerinden yani onları yarım saat, bir saat anlatıyorum. Çok daha detaylı. Onlara da bakın. Onlara da bakarak tez yazmayı eğer öğrenmek istiyorsanız bakın orada videolar var. Uzun videolar. Onlara bakın. Veya işte makale yazmayı öğrenmek istiyorsanız orada uzun videolar var. Onlara bakın. Ha, katıl butonu koymamın sebebini biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir daha burada kısaca söyleyecek olursam çok abuk sabuk yorumlar oluyor. Ben o yorumlara artık zaman kaybetmek istemiyorum yani. Biliyorsunuz birçok işi gücü olmayan kıskanç akademisyenler de etrafta. Yani onların yorumlarıyla muhatap olmak istemiyorum. Gerçekten öğrenmek isteyen insanlar oraya katılıyor. Dolayısıyla inanın oraya sembolik bir sakız parası gibi bir şey koyduk ki. Çünkü o insanlar o parayı veremeyeceğini biliyorum yani. 40 lira mıdır nedir? İşte dolayısıyla oraya gelirseniz orada da çok detaylı videoları göreceksiniz. Ve sonuçta o videolarla birlikte kafanızda bir proje yazma konsepti olacak. Neden bunu diyorum? Bakın bu arkadaşın kafası karışmış. Önceden verileri toplamış. Önceden verileri toplayamazsınız. Her zaman ne diyorum arkadaşlar? Bakın bir çalışma yapacaksanız, bir çalışmaya başlayacaksanız, bakın bunu çok defa da söyledim. Ama yapmıyorsunuz. Lütfen yapın. Stratejik planınızı çıkartın. İlk önce stratejik plandan başlanır. Amacınızı belirleyeceksiniz. Amacın altında hedeflerinizi belirleyeceksiniz. Değil mi? Bunu yapmadığınız sürece çalışmaya başlamayın. El bile atmayın yani o çalışmaya başlamak için. İlk önce ne yapacağız? Stratejik planı yapacağız. Stratejik planı yaptığınız zaman bakın stratejik plan videomu izleyin. Orada detaylı anlatıyorum zaten. Burada kalkıp da stratejik planı anlatmayacağım. Ama onu yaptığınız zaman siz 6 ay sonra dahi ne yapacağınızı, hangi istatistik çalışması yapacağınızı, hangi istatistik yöntemi yapacağınızı, kaç adet insan verisi toplayacağınızı veya hayvanlarla çalışıyorsunuz, hayvanların sayısının kaç olacağını, onlara neler yapacaksınız hepsini kademe kademe yazıyorsunuz. Bir sayfaya, çok değil. Bunu yazdıktan sonra hata yapma şansınız bakın arkadaşlar az değil, yok. Bunu yaptıktan sonra. Dediğim şekilde yaptıktan sonra hata yapma şansınız yok. Bu arkadaş hata yapmış. Verilerini toplamış. Şimdi ne yapacağım ben diyor. Şimdi verileri topladıktan sonra oturup hadi ben şuna bakayım, hadi ben buna bakayım diye çalışma yapılmaz. Böyle çalışma olmaz arkadaşlar. Böyle çalışma yapsanız dahi kaliteli bir dergide yayınlatma imkanınız neredeyse yoktur.
Yapacağınız iş elinizde eğer bazen veriler de olabilir elinizde. Hani retrospektif çalışma diyoruz. Geriye dönük çalışmalarda. Bunlar dahi olsa stratejik planınız ilk önce olması lazım. İlk önce stratejik planı yapıp ondan sonra o verilere bakmanız gerekiyor. Tamam. Burada anlaştık mı? Bunu yaparsan bu soruyu soran arkadaşa söylüyorum. İsmini yazmamış maalesef. Sorun ortadan kalkacak. Yani senin biraz başa dönmen lazım ve stratejik planı yapman gerekiyor. Plan yaptıktan sonra elindeki veriler de var zaten. Elindeki verilerde neyi neyi karşılaştıracağını bilebilirsin. Ha, o karşılaştırmayı yaparken Student T-testi mi kullanacaksın? Unpair mı? Pair mi? ANOVA mı kullanacaksın? Bunlar ondan sonra yapılacak iştir. Yani ilk önce kafanda ne yapacağını canlandırdıktan sonra hangi istatistik metodunu kullanacağını ondan sonra düşünürsün. İlk önce istatistik metodunu düşüneyim sonra yapayım olmaz. Yani çünkü neden? Bu amacın olmadığını gösterir. Bu balık avlamak gibidir. Oltamı atayım da balık gelirse. Böyle olmaz. Böyle bilimsel çalışma yapamazsınız arkadaşlar. Onun için dediğim gibi ilk önce planlı olacağız. Stratejik planımızı yapacağız. Bu stratejik planda da adım adımdır biliyorsunuz. Ben onu orada anlatmıştım. Birinci adımda şu, şunu yapacağım. İkinci adımda bu, bunu yapacağım. En sonunda verilerinizi topladıktan sonra işte verilerden şu şu karşılaştırmaları yapacağım dediğiniz zaman aslında planınız olduğu zaman ileriyi de görebiliyorsunuz. İleriyi gördükçe çalışmaktan da zevk alacaksınız aslında. Genelde öğrenci arkadaşlar, doktor öğrencisi olsun, yüksek lisans olsun, hep böyle çalışmalardan sıkıldığı ve bunaldığı dönemler ne zamanlardır biliyor musunuz? Çalışmaya başlamış ama ilerisini göremiyor. Bir sonraki adımda ne yapacağını bilmiyor. Karanlık orası onun için. İşte o zaman o sizi bunalıma sürükler. Çünkü bilmiyorsunuz ki ne yapacaksınız. Ama stratejik planınız olsa değil bir sene sonra, yani 2 sene sonra proje bittiği zaman bile ne yapacağınızı bilirsiniz. Dolayısıyla her şey tıkırında tak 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 o stratejik plana göre ilerler. Ve bu stratejik plan dediğim şey bir sayfa bir şey diyorum yani. Bunu yazmadan başlamayın. Lütfen. Bakın bunu yazıp başlayanlar gerçekten çok çok karlı oluyor. Bakın burada bir tanesini koyayım buraya. Bir profesör hocamız. Yani bizim videolarımızdan yararlanıp 1001 projesi almış. Demek ki eğer bu videoları gerçekten izlerseniz, anlamak için izlerseniz yararlı oluyor. Ama dediğim gibi bu arkadaşımızın ben diğer videoları izlemediğini düşünüyorum. Onun için şimdi izlesin. O anlattığım şekilde göreceksiniz ki hem stratejik planı yazmak kolay çünkü orada nasıl yazacağını anlatıyorum. Stratejik planı yazdıktan sonra da deneylerinizi yapmak çok kolay olacak. Ve en sonunda deneylerinizden çıkan sonucu aslında anlamak ve yorumlamak çok basit olacak.
Bunu yaptığınız sürece de makaleyi yazıp rahatlıkla çok güzel bir dergiye gönderebilirsiniz arkadaşlar. Onun için size söylüyorum tekrar arkadaşlar, sakın tekniklere takılmayın. Teknikler bizim işimiz değil. İlk önce amacınıza takılın. Amaç ve hedefler önemli. Amaç, hedefler belirlendikten sonra teknikler devreye girer. Ondan sonra biz yöntemi düşünürüz. İstatistik yöntem de buna dahil olmak üzere. Ama Türkiye'de öyle bir atmosfer var ki birisine soruyorum mesela ne çalışıyorsun diyorum. Hocam ben hücre kültürü çalışıyorum. Ya hücre kültürü çalışılır mı arkadaşlar? Hücre kültürü dediğin şey bir tekniktir. Bileceksin onu. Çalıştığın konu ne? Ha, o konuda hücre kültürü tekniğini kullanıyor olabilirsin. Ona bir şey diyemem. Bunu hocalar söylüyor. Doçent profesör seviyesindeki hocaya soruyorum. Ne çalışıyorsun diyorum. Flow çalışıyorum diyor. Yani flow bu. Teknik bu. Yani sen teknisyen misin? Devamlı flow mu yapıyorsun? Hayır. Çalıştığın konu ne? Bana onu söyleyeceksin. Ha, o çalıştığın konuda flow sitometre kullanıyor olabilirsin. Onda sıkıntı yok. Ama işte amacın ne? Hedeflerin ne? Ne çalışıyorsunuz diye sorulduğu zaman lütfen arkadaşlar bunlara cevap verin. Ben şu hastalığa şu çaresini bulmaya çalışıyorum. Veya bu hastalıkta bilinmeyen şu mekanizmayı ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Konular bunlardır. Çalıştığınız konular bunlardır. Yoksa flow'dur, işte hücre kültürüdür, bunlar çalışıyorum demeyin sakın. Böyle dediğiniz zaman ben bu konuda hiçbir şey bilmiyorum diyorsunuz aslında karşı taraftakine. İstemeden belki bunu söylüyorsunuz ama bu mesaj budur yani. Onun için arkadaşlar sizlere tavsiyem dediğim gibi videolarımı baştan sona sırasıyla izleyin. Çünkü bazıları diğerini takip eden videolar bunlar. Ve ondan sonra sorularınız olursa her zaman yazabilirsiniz. Biliyorsunuz bakın burada videolarımı izlemeyen birisine dahi cevap veriyorum gördüğünüz gibi. Videolarımı izleyip de sorularınız varsa video üzerinden bu çok daha yararlı olur. Hem sizin için hem videoları dinleyenler için. Evet arkadaşlar, umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.